Naturel Enerji güneş enerjisi yatırımcısı, aynı zamanda güneş enerjisi müteahhiti bir firma. Kendimize ait Türkiye'de farklı yerlerde kurulu 50 adet güneş enerjisi santralimiz var. Bunların toplam kurulu gücü 57 megawatt. Bu santrallerin 9 tanesi Nevşehir'de, 6 tanesi Yozgat'ta, 19 tanesi Ankara bölgesinde, 2 tanesi Bilecik'te, 11 tanesi Afyon Sinanpaşa'da, 3 tanesi Afyon Dazkırı'da bulunuyor. Müteahhitlik faaliyetlerimizde de hem arazi kurulumlu santraller hem de çatı kurulumlu santraller inşa ediyoruz ve yatırımcılara teslim ediyoruz. Şu ana kadar geliştirdiğimiz projelerle birlikte 200 megawattın üzerinde santralde imzamız var. Merkez ofisimiz Ankara. Toplamda yaklaşık 60 civarı personelimiz var. Kahramanmaraş'ta Güney Anadolu Bölge Teknik Ofisimiz var. Ayrıca yurt dışı faaliyetlerimizi yürütmek üzere İtalya'da açtığımız Palermo'da, bir Sicilya Palermo'da bir yurt dışı ofisimiz de mevcut. Naturel enerjiyi daha iyi anlatabilmek için aslında güneş enerjisinin biraz kendisinden bahsetmek lazım. Geleneksel olarak dünyada elektrik üretimini sağlayan 4 tane ana teknoloji vardı sizlerin de bildiği gibi. Bunlar kömür, hidroelektrik, doğalgaz ve nükleer santrallerdi. Güneş ve rüzgar santralleri 10-15 yıl öncesine kadar maliyetleri itibariyle çok yüksek maliyetli oldukları için elektrik üretiminde çok fazla kendilerine yer bulamayacakları düşünülürdü. Ancak geçtiğimiz yıllarda özellikle güneş enerjisi kurulum maliyetleri çok ciddi bir şekilde aşağılara kadar geldi. Geçen sene dünyada kurulan elektrik santrallerinin %48'i güneş santrali, %23'ü de rüzgar santrali olarak gerçekleşti. Bu sene bu oran güneş enerji santralleri için %50'nin üzerine çıkacak. Güneş enerjisinin şu anda dünyadaki kurulu gücü yaklaşık 700 bin megawattlarda ve bu oranların 15-20 bin gigawattlara, yani çok çok daha üzerine çıkacağını öngörebiliyoruz. Güneş dünyanın yegane enerji kaynağı. İnsanoğlunun kullandığı ilk enerji güneşti ve son enerji de elbette güneş olacak.
Önümüzdeki nesiller ilerleyen yıllarda çok daha iyi görecekler. Dünyadaki elektrik üretiminin ve ortam ısıtmada kullanılan enerjinin belki de tamamına yakınının güneş enerjisinden elde edildiğini görecekler. Bizler de bu süreçte hem Naturel Enerji olarak hem Esenboğa olarak, grup şirketleri olarak güneşin geleceğine de inandığımız için hem yatırım tarafında hem de müteahhitlik tarafında çalışmalarımıza var gücümüzle devam edeceğiz. Naturel Enerji'yi 2019 yılı Ağustos ayında halka arz ettik. Borsa İstanbul'da işlem gören ilk güneş enerjisi firması olma ünvanını kazanmış oldu. Bu senede 2020 yılının Ekim ayında %100 bağlı ortaklığımız olan Esenboğa Elektriği halka arz ettik. Yatırımlarımıza elbette başta Türkiye olmak üzere Batı Avrupa ülkelerinde büyük bir hızla devam edeceğiz. Müteahhitlik faaliyetlerimizde özellikle Türkiye için söylemek gerekirse bundan sonraki yıllarda öz tüketim amaçlı çatı güneş projeleri daha ön planda olacak. Giderek artan elektrik maliyetlerini azaltmak isteyen özellikle sanayi tesisleri sahipleri çatılarına güneş enerjisi kurma konusunda son derece istekliler. Bu senede 22 megawatt gücünde çatı güneş santrali işi yaptık. Önümüzdeki yıllarda bu oranlar çok daha fazla artacaktır. Santrallerimizde ürettiğimiz elektriği 5346 ve 6094 sayılı kanunlar çerçevesinde 13.3 dolar sent kilowatt saat başına fiyatla devlete satıyoruz. Bundan sonraki kurulumlarda da daha farklı mevzuatlar altında bu projeleri geliştireceğiz ve kurmaya devam edeceğiz. Batı Avrupa yatırımlarımız bizim için çok büyük önem arz ediyor. Başta İtalya olmak üzere İspanya, Yunanistan, Fransa ve Almanya'nın güney eyaletlerinde yatırım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Oralarda hem kendimiz için yatırım yapmakla birlikte Türkiye'deki ve dünyanın diğer ülkelerindeki yatırımcılara da proje geliştirme ve anahtar teslim kurulum yapma çalışmalarımız var. Batı Avrupa projelerimizde projelerimiz 4 ayaktan oluşuyor diyebilirim. Birinci ayak olarak projenin sıfırdan geliştirilmesi, ikinci ayak olarak finansmanının temin edilmesi, üçüncü ayak olarak elektrik satış sözleşmesinin imzalanması ve son olarak da müteahhitlik faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi. Bu şekilde dünyada da aslında örneğine pek rastlamak mümkün değil. Dört ayağı birden içeren faaliyetleri biz Naturel Enerji olarak tek bir elden yürütüyoruz. İtalya projelerinde bu sene toplam 55 milyon euroluk bir iki ayrı sözleşmede imzaladık. Bu sözleşmeler önümüzdeki yıllarda da artarak devam edecektir. Türkiye'de ayrıca yine bu sene yayınlanan bir yönetmelikle mevcut elektrik santrallerinin içine yardımcı kaynak olarak güneş santrali kurulmasının da önü açıldı. Buna biz sektörde hibrit yönetmelik diyoruz. Örneğin bir kömür santralinin içine, bir doğalgaz santralinin içine veya bir rüzgar santralinin, hidroelektrik santralinin içine eğer arazileri uygunsa bu alanlara da güneş santrali kurulmasıyla ilgili mevzuatta bir değişiklik yapıldı. Bu da bizim müteahhitlik faaliyetlerimizin önünün açılması için son derece olumlu bir gelişme. Naturel Enerji'nin 2029 aylık bilançolarına baktığımızda esas faaliyet karımız 83 milyon Türk lirası ve ciromuz da 136 milyon lira olarak gerçekleşti. Bu yıl sonunda ciromuzun yaklaşık 160 milyon liralarda olacağını söyleyebiliriz. Güneş enerjisine daha fazla önem vermek bizim sorumluluğumuz. Bu hepimizin sorumluluğu. Gerek güneş enerji kaynakları açısından, gerek rüzgar enerjisi kaynakları açısından ülkemiz sınırsız bir potansiyele sahip. Dolayısıyla hem enerji ithalatını azaltmak, hem cari açığı azaltmak, hem istihdama katkı yapmak, hem de gelecek nesillere daha yaşanabilir, daha temiz bir dünya bırakmak için güneş enerjisi diyoruz.